Gün sonra tabura gittim. Tabura gittim. Belediye başkanı Hüseyin Yayman, kaymakam içeride oturuyor. Bir çadıra gittim. Bir tır jeneratör geldi. Jeneratör geldi, boşanıyor. Belediye başkanının şoförü 5 tane arabasına koydu. Tanıyorum. Çocuğa dedim ki hemen nereye götürüyorsun bunu sen? Dedi ki bu Başşehir'e gidiyor. Bunları hep götürüp satıyor. Biz çadırda oturamaz. Rahmi Fatih'den sağ olsun bana çadır yolladı, yiyecek yolladı. Biz yiyecekten vazgeçtik. Bilemiyorum. Eğer AK Partiliysen, eğer şeyliysen çadırın da var, yiyeceğinden geliyor, her şey. Encümenle oturmuş oraya. Tanıyor adamı, beni biliyor. Ya hele biraz bekle, AK Partililere veriyorlar.
Ben de buna katılıyorum başkanım. Benim özürlü çocuğum var. Karşıda oturup 5 sefer gittim. Hepsi tamam, arkası boş. Hepsi tamam, arkası boş. Ben buna katılıyorum. Arkadaşa katılıyorum.
Başkanımız geldiğinde ayrım olmayacak.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Adalet için.